Bunlar ne geçiyor?
Şu perde, perde ucu, mutfak perdesi.
Kaç paradır fiyatı?
Şu üç yüz lira takım.
üç yüz lira.
Bir mutfak camı ve kapısı. Bir çantamız var, el işi.
Onu da gösterelim.
Sırt çantası. Şöyle.
Neyden yaptınız bunu tür olarak?
Bu pamuk ipliği, makrome, makrome pamuk ipliği.
Pamuk ipli makrome olarak yaptınız. Fiyatı kaç para böyle?
Bu üç yüz lira.
üç yüz liraya veriyorsunuz.
Aha. Şöyle örtülerimiz var oyalı.
Bunlara bakalım. Fiyatları kaç paradır?
Bunların e, iğne oyaları yüz elliden satıyoruz.
Evet.
Tığ oyalarını elliden.
Tığ oyalarını elden su.
Boncuk oyaları var. Bunlar eski.
Evet.
Sandık çeyizi hepsi. Şöyle.
Fiyat kaç para?
Boncuk oyalarını altmış liradan veriyoruz. Şöyle fermuarlarımız var, on liradan veriyoruz. Bunlar çelik takılar yüz elliden veriyoruz.
yüz elli liradan veriyorsunuz.
Bunlar şöyle küpelerimiz yine otuz, otuz lira.
Fiyatları otuz liradan veriyorsun.
Evet, bunlar şu hapishane işi. Şunlar kendimiz üretiyoruz, boncuk takılar.
Boncuk takılar. Fiyatları kaç para böyle?
Şunlar yüz lira.
yüz liradan veriyorsun.
Hı hı. Şu, şu bilekliklerimiz e, tesbih otu.
Tesbih otundan.
Evet, doğal.
Fiyat kaç paradır?
Bunları elli liradan yapıyoruz. Araları sedef olanlar var.
elli liradan yapıyorsunuz.
Değişik. Şöyle.
Öyle gösterelim. Bunlar kaç paradır? Küpe olarak mı geçiyor?
Çelikleri yüz elli liradan ben veriyorum. Onlar otuz lira küpelerimiz.
otuz liradan veriyorsunuz. Buradaki kolyeler yüz liradan veriyorsunuz.
Bunlar yüz lira. Bunlar da iğne oyası.
İğne oyasından yapıyorsunuz.
Evet.
Mesela hafta, ay kaç gün alıyor? Yap, bir ayda mı yapıyorsunuz mesela?
Yok, iğne oyalarını biz hazır olarak kullandık.
Hazır olarak kullandınız.
Evet. Yani hazır alarak kullandığımız için bizim için takı yapmak da bir günlük yine bir gün sürüyor yani.
Böyle başka pazara gidiyor mu abla?
Çok gidemiyoruz yani.
Sadece buraya geliyorsunuz.
Evet.
Burası cumartesi mi kuruluyor sadece?
Cumartesi ve pazartesi.
Cumartesi, pazartesi burasısınız.
Evet.
Böyle gösterelim biraz daha tezgahtan insanlar görsün. Böyle yavaş yavaş göstermeye çalışalım. İzleyecek insanlar görsün, baksın. Cumartesi ve pazartesi kuruluyor. Böyle
elliye kadar takılarımız var.
on liradan iki yüz elli liraya kadar satıyorsun. Kendin mi üretiyorsun abla?
Uygun. Kendi yaptıklarımız da var. Hazır aldıklarımız da var.
Kendi yaptı, hazır aldıkların da var.
Daha önce e, alıp da evde kullanmadıklarımız da var. Hiç kullanmadan getirdiklerimiz de var.
Ne kadardır açıyorsunuz abla burada tezgah?
Eylül'den beri.
Eylül'den beri açıyorsun.
Bu Eylül'de bir yıl olacak.
Bir yıl olacak. Böyle göstermeye çalışalım modelleri.
yüz lira, elli lira, kırk lira.
yüz lira, elli lira, kırk lira. Göstermeye çalışalım.
Takılarımız çok uygun. Bilekliklerimiz çok uygun. Gerçek taşlarımız var, otuz lira.
otuz liradan satıyorsunuz.
Bileklikler, evet.
Mercan, turkuaz, hematit.
Mercan, turkuaz, Hematit. Şöyle göstermeye çalışalım.
Kendi el emeklerimiz var burada. Yaptıklarımız var.
Kendiniz yaptığınız kaç paradır?
kırk liraya elli liraya veriyorum.
kırk liraya veriyorsun.
Malzemesine göre.
Malzemesine göre veriyorsun abla. Böyle gösterelim.
Yani pahalı bir şey yok. Dışarıya göre gayet uygun şeyler satıyoruz. Yüzüklerimiz de öyle otuz lira, kırk lira.
otuz lira kırk liradan satıyorsun. Böyle göstermeye çalışalım.
Bunların hepsi el emeğidir. Bunlar da elli lira tanesi.
elli lira. Böyle başka pazara gidiyor mu abla?
Hayır.
Sadece burada bulabilirler.
Sadece burası, evet.
Cumartesi, pazartesi burada bulabilirler.
Cumartesi, pazartesi buradayız.
Böyle gösterelim. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Biz de teşekkür ederiz. Sağ olun.
Şöyle gösterelim.
YouTube'da ne?
Az kullanılmış, kullanılmamış, evden getirdiğiniz değerlendirmek amacıyla ürünler.
Evet. Evet, çeyizden kalan.
yirmi liradan elli liraya kadar değişiyor. Şöyle göstermeye çalışalım.
Çıkın çıkın gelin. Gaziemir halkına, dıştan başkaları hepsi.
Cumartesi ve pazartesi kuruluyor.
Cumartesi ve pazartesi günleri.
Cumartesi, pazartesi.
Belli bir saati var mı?
Hayır.
Hayır, sabah erkenden geliyoruz, akşam yedi gibi kapatıyoruz.
Akşam yedi gibi kapatıyorsunuz.
Akşam sekiz buçuk kadar buradayız.
sekiz buçuk, akşam sekiz buçuğa kadar.
Akşam sekiz buçuk kadar buradayız.
Buradasınız.
Herkesi bekleriz. on lira, yirmi lira, ne alırsan.
Şöyle göstermeye çalışalım.
Çıkın çıkın gelin.
Hem bir ikinci el değerlendirme oluyor.
Evet.
Hem insanların işine yarıyor.
Evet.
Biz de atmamış oluyoruz, değerlendirmiş oluyoruz.
Belki görecek insanların işine yarayabilir. YouTube'dan görecek, gelecek insanların. Bir gösterelim böyle. Yavaş yavaş.
Yani bir dönüşüm sağlanmış oluyor en azından.
Şöyle. Çocuk kıyafetleri beş liradan.
Evet, çocuk kıyafetleri beş lira. Erkek gömlekleri on lira. Bayan bluzları on lira.
Böyle gösterelim.
Orijinal spor kıyafetleri var. yirmi lira, on lira.
yirmi lira, on lira.
Ne arar?
Ne ararsanız var.
Evet, hepsi var. Çantasından, bardağından, perdesinden, tabağından, eşarbından, mayosundan.
Böyle gösterelim. Yavaş yavaş göstermeye çalışalım.
Her kesime hitap ediyoruz. Almasalar bile buyursunlar, bir çayımızı kahvemizi içsinler.
on liradan dostlar kıyafetler.
Öyle size göstermeye çalışayım ben. Burası Atıf Bey Pazar yeri olarak geçmekte.
Evet, Atıf Bey pazar yeri.
Tam olarak belediyenin olduğu.
Çarşamba pazarının olduğu, sosyete pazarının olduğu yer.
Evet. Belediye durağında indim zaten.
Evet, belediyeye indin, karakolu geçtin, direkt pazara geliyor.
Buraya geldim.
Orijinal.
Orijinal.
yirmi lira.
Abla başka pazara gidiyor musun böyle? Başka pazarda bulun.
Gidiyorum, Şirinyer'e gidiyorum, Ayrancılara gidiyorum.
Onlar ne zaman?
Ee, Şirinyer çarşamba pazar günü, Ayrancılar'da pazar günü.
Pazar günü oralara gidiyorsun.
Evet. Bak, bu yirmi lira.
Böyle kaç para satıyorsun böyle? yirmi liradan satıyorsun orijinal Denizbank'a.
Orijinal. Bu da orijinal. Bu da yirmi lira.
yirmi liradan veriyorsun.
Evet. Şöyle. on lira. Şöyle şort on lira.
on liradan veriyorsun abi.
Aynen. Şöyle var şortum yine. on lira.
on liradan veriyorsunuz.
Kot pantolonlar da onar lira.
on liradan veriyorsun abla.
Aynen. Şurada sıfır bak malımız, şunlar sıfır. on lira.
on liradan veriyorsunuz.
Sıfır, hiç giyim, kullanılmadı.
Böyle gösterelim. Yavaş yavaş gösterelim. İnsanların on liradan.
onar lira.
Diğer tezgaha geçelim abi. Bu ne geçiyor?
Burada da bu, bu masa sıfır. on iki kişilik sıfır masa.
Sıfır masa örtüsü. on iki kişilik.
on iki tane de peçetesi var.
Çantalar türü.
Çantalar yüz lira. Örme çanta.
yüz liradan örme çanta.
Evet, bu kağıt ip. Şu bu kağıt ip.
Kağıt ipten.
Bu mum ip.
Kağıt ip. Mum ip.
Evet.
Kaç paradır?
E, bunlar yüz elli lira.
yüz elli liradan veriyorsun.
Bunlar elli lira.
elli liradan veriyorsun.
E, şu iki yüz lira. Büyük boy.
iki yüz liradan.
Şöyle göstereyim. Şöyle. Şöyle çıt çıtlı içi böyle.
iki yüz lira. Bu şekilde
Evet. İplerimiz var. elli lira.
elli liraya veriyorsun.
Şöyle göstereyim. elli lira.
elli liradan vermektesin.
Evet, elli lira. Şöyle. Şöyle de var. Lifler. Bunlar da elli lira. Şöyle var.
elli lira.
Örme. Eline koyup giyebiliyorsun.
Evet.
Sıfır çocuk şeyleri var. Bunlar da ellişer lira. Şöyle takım. Sıfır. Hiç kullanılmadık bunlar da. Bu takım bunun böyle.
Evet. Bunlar ne geçiyor?
Şunlar da şey e, çerezlik.
Çerezlik.
Ha, dondurmalık.
Fiyatları kaç para dondurma?
On lira.
Amigurumi bebekler üç yüz liradan dostlar. Rengarenk kırmızı var. Bunlar ne geçmekte?
Sıfır.
Kaç paradır fiyatı? Fiyatları kaç para?
otuz.
otuz liradan vermektesiniz. Anahtarlıklar. Anahtarlıkları kaça veriyorsunuz?
elli.
elli liradan vermektesiniz. Çantalar kaç para? üç yüz liradan veriyorsunuz. Bunlar ne geçiyor? Ne oluyor mesela?
Amigurumi oyuncaklar, hayvan figürleri.
Fiyatları kaç paradır?
iki yüz.
iki yüz liradan veriyorsun. Bu ne geçmekte böyle?
Bu e, ofis kalemliği.
Kaç paradır?
iki yüz.
iki yüz liraya veriyorsun. Kaç para sinek öldürme şeyi? yirmişer liradan veriyorsun. Tırnak makasları otuz lira.
otuz.
Öyle gösterelim. Kalemleri kaça veriyor?
Onar lira.
onar liradan. Bulaşık telleri
Onlar da otuz.
otuz lira. Kıyafetleri kaç paraya veriyorum böyle? Kaç paradan kaç para?
Değişiyor onlar ama otuz, elli.
otuz liradan elli liraya kadar değişiyor.
El emeği bunlar, çantalar.
Kaç para mesela? Ne geçiyor bu?
Bu elli lira.
elli liradan veriyorsun.
Evet.
Kotlar kaç para? Kot çantalar.
Bunlar da geri dönüşüm. Bunlar da elli lira. Bak bunlar gömlek yakası.
Gömlekten yaptın, kotlardan yapmışsın elli lira.
Hı hı. İleri dönüşüm bunlar.
İleri dönüşüm gerçekten de yani önemli olan hayata kazandırılabilsin.
<laughs> Evet.
Çantalar kaç para veriyor?
Bu da elli lira.
elli liradan veriyorsun. Buradaki elli liradan vermektesin.
O da elli lira. Çocukların oyuncakları, kotlar.
Kaç para? elli lira.
Evet, elli lira çoğu.
elli liradan veriyorsun. Bebekler kaç para veriyorsun? elli mi?
O da elli lira onlar da.
elli lira. Yastıklar da var.
Hı hı.
Bu şekilde gösterelim. Şapkalar da var.
Evet.
Kıyafetler elli lira mı?
yüz lira bunlar, bazıları sıfır çünkü.
yüz liradan. Sıfırdan.
Evet, sıfır olanlar da var.
Şöyle modelleri göstermeye çalışayım ben.
Tabii ki, lütfen.
Şöyle yavaş yavaş gösterelim. İhtiyacı olan olursa her cumartesi ve pazartesi kurulmakta.
Evet.
Belediyenin durağındayım ben. Biraz yürüdüm ve buraya geldim.
Başka böyle gittiğiniz pazar var mı?
Yok hayır, sadece burası.
Sadece buraya geliyorsunuz.
Evet.
Bu şekilde. Bunlar rozet olarak mı geçiyor? Su bardağı mı geçiyor?
Evet. Hı hı.
Rozet mi su bardağı mı? Ne, ne geçiyor?
Yok yok, bunlar rozet.
Rozet.
Askeriyenin rozetleri.
Kaç paradır fiyatları?
elli lira.
elli liradan veriyorsunuz.
Ha.
Bunlar ne geçiyor?
Bunlar şey tasma, köpek tasması.
Tasma. Fiyatları kaç paradır?
yüz lira bu, sıfır çünkü.
Sıfır.
Hı hı.
Bunlar armalar.
Armalar, askeri armalar. Gençler ceketlerine dikiyorlar, çantalarına dikiyorlar.
Evet, evet. Fiyatları kaç para?
elli lira, otuz lira böyle askeriyenin armaları var.
elli lira. Evet.
Gençlerimize askerliği de özendiriyoruz.
Fiyatı kaç paradır?
Bu elli lira böyle.
elli liradan.
Evet.
Bunlar da mı aynı elli mi?
Yok, bunlar on lira, yirmi lira.
on lira, yirmi liradan.
Bunlar kullanılmış ürün bazıları. Hı hı.
Böyle fiyatı kaç para? Aynı mı? elli lira, yüz lira arasında mı?
Şu otuz lira.
otuz liradan veriyorsun.
Evet.
Cüzdan kaç para?
O sıfır bir cüzdan, elli lira bu.
Bunlar ne geçiyor? Toka mı?
Bunlar evet ahşap toka, Malezya'dan bunlar yüz lira bunlar.
Malezya'dan getirdiniz yüz liradan.
Evet. Öyle.
Küllük kaç para böyle?
otuz, otuz lira.
otuz lira. Takıları kaça veriyor?
Değişiyor bunlar. yirmi lira, otuz lira var.
Bunlar da mı aynı yirmi lira, otuz lira?
Evet, yirmi, otuz.
yirmi lira, otuz lira.
Şunlar elli lira. Bunlar yeni. Ben yapıyorum bunları da.
Böyle ne kadar sürede yapıyorsunuz?
Alıyoruz. Yani değişiyor.
Neyden yaptınız?
Boş vakitlerimizi değerlendiriyoruz. Malzeme alıp dizimlerini yapıyoruz.
Emeğinize sağlık olsun. Mumluk herhalde kaç paradır?
Evet, o yüz lira.
yüz lira.
Evet.
Küpeleri kaça veriyor?
otuz lira onlar.
otuz liradan vermektesin. Bardak altları
yirmi lira, otuz lira, öyle değişiyor.
yirmi liradan veriyorsun.